Merhabalar. Şu an Biolife filtre ile yapabileceklerinizle bir taraftan değinmek istiyorum. Bizim filtre sistemi sayesinde bu şekilde V şeklinde bir akvaryum, farklı bir tasarım yapıp içinde kullanabiliyorsunuz. Ve şu an bu filtremiz yaklaşık olarak 1,5 aya girmiş durumda. Birinci ayında filtremiz faydalı bakteriyi en üst seviyelere çıkardı. Ve şu an filtre kirlendi ve dolmuş konumda gördüğünüz gibi ve taşıyor suyu. Ve gene hiçbir filtrenin yapamadığı bir özellik bu. Dolup taşmasına rağmen akvaryum içinde hem temizlik hem oksijen hala devam ediyor. Bunu farz edin biz temizlemedik, yaklaşık olarak gene devam ettirdik. Bir ay, 1,5 ay, 2 ay. Sistem gene temizliğe devam eder, gene oksijen vermeye devam eder. Ve suyun netliğini incelediğinizde bu kadar balık sayısı olmasına rağmen mükemmel bir netlik. Gene daha önce anlattığımlarımda bulunduğum gibi geliştirdiği faydalı bakteriyi aldığı ışık sayesinde ve uyguladığı mantıklı, akıllı sistem sayesinde bütün faydalı bakterilerin hayatta kalmasını sağlıyor. Doğada, göllerde, denizlerde de oluşturulan sistemin dengesinde bu var. Bizim sistemimiz tek faydalı bakteri geliştirmekle kalmıyor. Gene dipteki altta boru vasıtasıyla indiği için dipteki bütün pislikleri sistemin içine topluyor. Bu aldığı pislikler sayesinde de faydalı bakteri bu kadar zengin hale getirebiliyor. Ve filtre temizliği yapacağımız zaman hava motorundan çıkarmak, havamızı kapatmak. Üst kapağımızı aldık. Sadece yapacağınız bir tane tasınız olacak. Ve her zaman temizliği akvaryumun kendi suyundan su alarak gerçekleştirin. Yakaladığı pisliği görmeniz için bir fanus içinde temizlik yapacağım. Yaklaşık olarak bu temizliği 3 kere tekrarlayın akvaryumdan aldığınız suyla. Hiçbir zaman çeşmedeki klorlu suyla filtre temizliği gerçekleştirmeyin. Tekrar bir miktar daha su aldım.
Faydalı bakteri en üst seviyeye çıkmadan hiçbir filtre sistemi mükemmel temizlik yapamaz. Sudaki bütün zararlı bakterileri toplayamaz. Bu yüzden birçok filtre sisteminde insanlar sürekli su değişikliğine ihtiyaç duyuyor. Şimdi bir daha alalım. Bu üçüncü kez oluyor. Üç kez yıkamanız yeterli. Çünkü filtre süngerini biraz daha orada bakterilerin kalmasına fayda var. Tamamen çok aşırı sıfır temiz hale getirmeyin. Şu an piyasada satılan birçok filtre malzemeleri satılır. Seramik, karbon ve benzeri. Bu pisliğin hiçbirini bu satılan malzemeler yakalayamaz. Bunu yakalayan, bakın, sadece bir parça, bir avuç sünger. Yalnız bu süngere uygulanan mantıkla burada faydalı bakteri en üst seviyeye çıktığından dolayı sudaki bütün pislik ve zararlı bakterilerin hepsini hapsedebiliyor. Bir diğer filtre 40 watt boşuna dönerken bizimki buna aldığı 3 wattlık hava kuvvetiyle bu kadar pisliği mıknatıs gibi çekebilmektedir. Çok az bir enerjiyle bu kadar pisliği yakalamış olduk. Ve şimdi tekrardan hem hiçbir teferruat yok. Tekrardan filtremizi yerine takıyoruz. Taşmayacak şekilde ayarımızı yaptık ve çalışmaya bırakıyoruz.